Herkese merhabalar sevgili dostlar. 12 Ekim Pazar İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu arada Adana yayında, Adana'da da 10 koşul bir program var bilginize. Şimdi İstanbul için tahminleri sizlere sunacağız. 9 koşu 2 altılı mevcut İstanbul'da. Kanala henüz abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum ve başlıyorum tahminlere. İlk yarış saat 2'de 15 handikap 3 yaşlı Araplar 1600'de çime çıkacaklar. Burada 8 adet safkan start almakta. Favori olarak gördüğümüz isim iki yarıştır galibiyet elde etmesiyle dikkat çeken ve bu galibiyetler çimde geldi. Ahmet Çelik idaresindeki Lostra 3 numara diyebiliriz arkadaşlar. Takiben Vedat Abiş ile birlikte Almutan abi 5 numarayı önereceğim. 53,5 kiloda 18 gün evvel ikinci kalsa da bu safkana fırsat tanıyorum. Ve bir de Kadir Tokaçoğlu'yla 1 numara Pençsir yazılmalı diye düşünüyorum. Pençsir'in son yarışı tabii bir 8.lik ama o yarış bir kısa vade 8'de Bursa'da koştuğu bir yarıştı. Bir evvelki yarışını kısa vade 6'da ikinci olmuştu. O bakımdan ben şu an bu grup için Pençsir'in de bir hayli etkili olacağını düşünüyorum. Toplam 3 at arkadaşlar. 3-5-1 gayet yeterli olarak gözüküyor diyebiliriz. İkinci koşu saat 2.30'da koşulacak. Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1300 sentetik pist yarışı. 11 adet safkan start alıyor. Cahera ile Daella Ekür olarak koşmaktalar. Burada favori olarak gördüğümüz isim Vedat Abiş idaresindeki 7 numara High Heels olmuştur. Takiben çıkacağı ilk sentetikte 1 numara Erulina diyeceğim. Mehmet Kaya idaresindeki safkana burada şans tanıyacağım. Daha sonrasında Ekürilerden Cahera 9 numarayı önereceğim. Gökhan Kocakaya biniyor. Ekürisi Daella'da ise Ali Yıldız olacak. Ve bir de arkadaşlar geniş kuponunuz için Özcan Yıldırım'la birlikte burada İsmeria 8 numaralı safkanı sizlere tavsiye edeceğim. 51 günlük arasından ötürü bu at biraz daha geri planda kalmış oldu ama yine de oyunumuzda yer buldu. Üçüncü koşu saat 3'te 16 handikap, 4 yukarı Arap atları 1600 metrede çime çıkacaklar. 7 adet safkan start almakta. Buradaki favori gördüğümüz isim tabi 1 numara Kunya gibi gözüküyor ama bizim kendi favorimiz 3 numara Dekçi Bey. Oyunlarda bir favori çıkabilir ama bizim favorimiz 3 numara Dekçi Bey Gökhan Kocakaya'yla. Yine de Kunya'da yazılmalı yüksek kiloya rağmen Cemal Paso'yla. 1 ve 3'ü yazdıktan sonra burada bence birazcık daha cazip denemeye gitmeli ve Müslüm Çelik'le Kulager 5 numaraya fırsat tanımalıyız diye düşünüyorum. Yani oyun 3-1-5 şeklinde 3 atlı bir oyun olacaktır. Burada bir geniş kupon durumu söz konusu değil.
Dördüncü koşuya geldim. Saat 3.30'da kısa vade 7. 2 yaşlı İngilizler 1600'de çime çıkıyorlar. 9 adet safkan start alacak burada. İkinci altılı başlangıç ayağındayız aynı zamanda. Arkadaşlar, buranın favorisi diyebileceğimiz safkan 8 numara Noble Strength diyebilirim. Vedat Abiş biniyor. Atman Ekürisi safkanı bir ay evvel 3. oldu. Yani açıkçası atın koştuğu yarışlara baktığımızda ben gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Maiden'dan çıktığı ilk yarışını kısa vade 8'e koştu ve üçüncülük elde etti. Bu bence çok kıymetli çünkü bir anda ağır bir gruba çıkıyorsunuz. Buna rağmen üçüncülük elde ediyorsunuz. Bu bence önemli. Şu an o tecrübeyi yaşamış vaziyette burada daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Takiben tabii mesela düşünebileceğiniz safkanlar olabilir burada. Bir örnek iki yarıştır kazanmasından mütevellit Linares olabilir. Linares'in kısa vade tecrübesi yok ama yani Maiden sonrasında 14 handikap koştu, onu söyleyeyim. Yüksek handikapından ötürü Saitama'yı düşünen olabilir. Saitama ne çimde ne kumda varlık gösteremedi. Tabii düzeltiyorum, ne çimde ne sentetikte varlık gösteremedi. Kum pistte iyi koştu. Ama yani koştuğu yarışlarda sentetikte grup 3, çimde grup 3. O yüzden bilemiyoruz tam manasıyla yani bu sefer ne yapacak kısmını. Burada başka bir at çıkar mı derseniz ben bir tek 14 gün evvel ilk startını kazanan Balat King'den şüpheleniyorum. Kurtel Ekürisi safkanından. O yüzden burada size önerim şöyle olacak. 8 favori, ardından 4 numara ve bir de 1 numaralı safkana ne olursa olsun bir şans tanıyalım derim. Dediğim gibi grup koştuğu için o at hani iki tane var yarışı. Çim ve sentetik olan bir tane çim bir sentetik var. İkisi de grup 3. O yüzden fazla da haksızlık etmeyelim. Daha sert yarışlarda koştuğu için belki de bu sefer birazcık daha hafif bir grupta kazanabilir. Linares ile ilgili fikrimi de belirttim. Yani Linares'in 14 handikap kazandığı için ben burada daha cazip olacağına inandığım Balat King'e yöneldim. Ama derseniz ki ben 4 at yazarım, pek tabii Linares de eklenebilir. 8, 1, 4, 2 veya işte 8, 4, 1. Yani bu 3 at kesinlikle bir arada zaten. Takiben de 2 numara ilavesi söz konusu gibi gözüküyor. 5. koşuya geldik. Kemal Ararat koşusu kısa vade 7 dişilere mahsus 3 yaşlı Arap atlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Kemal Ararat adına düzenlenen bu yarış baktığımızda 9 safkan start almakta burada. Şimdi tabii bu koşunun iki tane isim ekürü olarak start alıyor. Semra Kaya ve Efsane Başkan ekürü olarak koşacaklar. Bu yarışla ilgili bir de şöyle bir bilgi de vermiş olayım. 2009 senesindeki koşulduğunda bir kısa vade 6 olaraktı. Burada kısa vade 7 dişi. O zaman kısa vade 6 idi. Bizim de iki safkanımız biri ikinci biri üçüncü olmuştu. Gölova ve Büyü'nün oğlu. Birinde Akın Sözen, birinde Yalçın'a karşı vardı. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım.
Şimdi arkadaşlar burada oyunumuza geçiyoruz. Akın Sözen'de Miss Kübra'yı sizlere tavsiye edeceğim. Açıkçası şu anda bu yarışta şansı en yüksek olduğuna inandığım safkan konumunda Miss Kübra diyebilirim. Ta ki ben size önereceğim bir diğer safkan 1 numara Aysera Kız olarak gözüküyor. Aysera Kız'ın da tabii ki performans olarak iyi geldiğini görebiliyoruz. Mehmet Akyavuz'da katı ekürüsü safkanını öneriyoruz. 4 ve 1 numaranın ardından 3. at tercihimiz ise bu koşuda Ekürilerden Semra Kaya olacak. Zira Selim Kaya idaresinde start alıyor olması attan bir beklenti olduğunu da işaret ediyor. Efsane Hanım'ın da durumu iyi sayılır. Semra Kaya son yarışı kısa vade 8 koştu, 7. kaldı. Bundan mütevellit hani son yarış kısa vade 8 biraz ağır olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda kısa vade 7 dişi yarışta daha hafif bir grupta şansı daha fazla olacaktır. Arkadaşlar 4-1-2 sanki buranın yeterli oyunu gibi gözüküyor. 6. koşuya geldim. Tali Çalbatur koşusu grup 3 dişilere mahsus. 3 yukarı İngilizler burada 2100 metrede çim pistte çıkacaklar. Secret Image, Shiroki ve Ohrid incisi ekürü olarak start alacak. Kahraman ekürüsü adına gerçekten önemli bir taktik yarış denemesi gelecek gibi gözüküyor bu ekürüden. Açıkçası burada tercihimizi yaparken yani ekürünün etkisi olacak mı olmayacak mı kısmı tabii tartışılabilir ama ben bu yarışın belli ölçülerde zor olmakla beraber belli bir noktada da basit olabileceğini düşünüyorum. Yani eğer detayları iyi yorumlayabilirseniz anlayabilirsiniz. Mesela örnek vereyim. 36 gün evvel start alan bir Nifadora Tonks var. Onun koştuğu yarış İstanbul koşusuydu. Grup 3 dişiydi. Dördüncülüğü var. Etsuko'ya baktığınızda Boğaziçi koşusu, daha evvel koştuğu yarışlarda ise Ağustos ayında bir uzun yayla var. 2800'de kazanmıştı ve daha evvel de Fevzi Çakmak'ta ikinci olmuştu. Yani böyle bir grupla karşı karşıyayız. Şimdi ben burada bir ismi tek geçme kanaatindeyim arkadaşlar. Grup içerisinde bir de hatta Beauty of Darkness'ta hani yüksek handikapıyla dikkat çeken bir safkan. O da TJK koşusunda 6. kaldı. Daha evvel 1600 yarışta İstanbul koşusunu kazanmıştı. Ve şimdi bu verdiğim detayla da anlıyorsunuz ki burada birazcık daha sanki Beauty of Darkness avantajlı gibi gözükmekte. Diğer isimlerden tabii kafanıza takılan bir isim varsa şayet işler değişebilir. Ama yani bilhassa hem form olarak hem de işte bu Nifadora Tonks'un dördüncü olduğu yarışta kazanmış bir isim olmasıyla fark yaratıyor gibi gözükmekte diyebilirim.
Değerlendirmemizi iyi yapmak lazım. Yani tabii ki mesela Etsuko'nun Fevzi Çakmak ikinciliği de çok kıymetlidir. Ama Beauty of Darkness bence burada daha avantajlı isim olarak gözüküyor. Ben bu yüzden arkadaşlar 11 numara Beauty of Darkness'ı bir banko tek olarak bırakma kanaatindeyim. Bu yarışta açıkçası ganyanlar ne olur bilemiyorum ama biraz risk alınması gerekebilecek türde bir koşu olarak burayı gördüm ve tercihimi de bu yönde yaptım. Bunu belirteyim. Geldim 7. koşuya, saat 5'te 17 handikap 3 çıkar İngilizler 2100'de çime çıkacaklar. Bu yarışta izleyeceğimiz 7 adet safkan var. Arkadaşlar buranın favorisi 3 numara Mr. Proteo diyebilirim Ayhan Kurşun'da. 2 numara Laurate ilave ve bir de hani böyle çok cazip olacaktır Last Moment 6 numara Adem Aslan'la. Ya 3 yarıştır kazanan bir at ne olursa olsun 50 kiloda bulmuşken yazmakta fayda var. Tabii koştuğu yarışlar Maiden 15 handikap 16 handikap ama yani baktığınızda bu da 17 handikap at. Bunu da kazanabilir pek tabii bu kiloda. 2100 metre arkadaşlar bu kadar uzun bir mesafede ki geçen yarışlarında 50,5 kiloda koştu. Burayı da 50 kiloda yine Adem Aslan'la gerçekten büyük fark yaratabilir. O yüzden dikkat edip Last Moment'ı da yazabilirsiniz diye düşünüyorum burada. Yani 3, 2, 6 yeterli. Gelelim 8. koşuya. Atıf Er koşusu kısa vade 8 3 yaşlı İngilizler 1500'de sentetiğe çıkacaklar. Arkadaşlar buranın favorisi şu anda görünen o ki yani benim açımdan bir numara Magic Weapon. Kurtel Ekürüsü safkanı 32 gün evvelde kazandı. Ayhan Kurşun biniyor. Yani Doktor Ender Aydıner, Doktor Özcan Kızılkaya koşusu ikinciliği var. Doktor Ender Aydıner son yarışı galibiyet. Avrasya koşusu denenmişti. Gazi'de tabii start alıp 7. olmuş bir safkan. Bunlar kıymetli. Daha evvelinde yine kısa vade 8 galibiyeti var. Ya bu at aslına bakarsanız kısa vade atı. Grup yarışlarında da tabela potansiyeli taşıyan bir safkan. Şu anda kısa vade 8 düzeyinde böyle bir koşuda şansı en yüksek isim olarak görüyoruz. Rakip olarak Father Mehmet gözüküyor gibi ama tabii Father Mehmet'i daha fazla kum yarışlarında etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sentetikte de gidiyor ama şu an bu grupta Magic Weapon kazanır diye düşünüyorum. Firebender'ı düşünen olabilir. Ona bir açıklık getireyim. Firebender'da yani şansı var mı? Var ama yani Magic Weapon kadar değil. Bu yüzden bir numara Magic Weapon banko tek. 9. koşu saat 6'da son yarış meydan dişi 2 yaşlı İngilizler 1300'de sentetiğe çıkacaklar. 11 adet safkan var. Arkadaşlar burada favori olarak gördüğümüz isim 1 numara Müslüm Çelik'li Rain Beauty olmuştur. Ardından arkadaşlar size 11 numara Van Conmigo'yu önereceğim. Yiğitcan Gökçe ile Apprentice ile birlikte izleyeceğimiz safkan tabela durumundan görebiliyorsunuz. Görkem Özçelik'in bineceği safkan Smooth Criminal 9 numarayı tavsiye etmekteyim.
Geniş kupon için 7 numara Ladame de la Mafia, 7 numaralı Safkan Akın Sözen'de öneriyorum ve bir de Ayhan Kurşun'la buranın sürprizi Elisa Dey 4 numara Vefa İbrahim Arıcı'nın sahibi olduğu Safkan. Ya bu at bu yarış değilse bile bir sonrakini kazanacak bence. O yüzden 4 numarayı kesinlikle oyunlarınızda bulundurun derim. Ne olur ne olmaz. Burada da denemekte fayda var. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Diğer video yayında izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Adana yayında izleyebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.